Let's go.
Söyle bakalım ne istersin Noel Baba'dan? Annesi ne istemiş Noel Baba'dan? Biz anlamadık da.
Sıradan çocuk işte, ne istesin? 3 katlı daire, 2 BMW, 4 tane dükkan, 6 tane fabrika. Bir de babası meyhanenin altında kalsın inşallah.
Mutlu yıllar çocuklar. Mutlu yıllar.
Bize hediye aldın mı baba?
Hem de en güzelini aldım.
ああ、委員長なんてやるんじゃなかった。ねえ、琴浦さんはどこから引っ越してきたの？
Yılda bir kere kutlanan sevdiklerinizle beraber ulan bu hayatta bir daha mı geleceğiz deyip dibine kadar eğlenmeye çalışmak, ailesiyle çekirdek mandalina kombosu yapıp sakin bir yılbaşı geçirmek isteyen sıcak yüzlü insanlar. Bunların hepsi Noel ruhudur.
Yalnız bir şey unutuldu hocam.
Öyle mi? Neymiş ya o?
DS'siz yılbaşı olmaz be ya.
テニスには興味ないのでご安心を。
Alın bakalım çocuklar. Ne? Hocam tutun. Aa. DS.
Yaratık! Bu adam sana aşıkmış. Abla şunu tutar mısın bir? Nazif abi dal!
Aa, adama ne yapıyorsunuz ya?
Gerekeni yapıyoruz abla, bize karışma. Ha bu arada. Let's go!
Şimdi çocuklar, yılbaşı kurasına göre herkes alması gereken kişi hediyesini aldı mı?
Evet öğretmenim.
Hayır öğretmenim.
Ne? Gerçekten hediye almadı mı DS?
Yok hocam şaka yaptım, almaz mıyım?
O zaman hediyeleri herkes versin bakalım. DS!
Tamam hocam tamam, kızmayın, hediyem burada.
Bak bu hediye de patlarsa yemin ederim sınıfta kalırsın.
Ömer açsana lan dingil herif.
Vay canına. İnanamıyorum. Çok güzel.
İnanamıyorum. Çok güzel.
Ya ben size dedim hocam patlak malı bir kere veririz diye.
Çok çok teşekkür ederim DS abi.
Oh be! Sonunda bitti.
Öğretmen neden gitti?
Senin gıcık sesini duymaktan kulaklarını yıkamaya gitmiştir, ne olacak? Ferahlamanın tam tam sırası, sırma karma tam sırası.
Yeni Clear Woman
Peki burada iki tane kadın seni soruyor. <laughs> E kaçıncıya yapıyor? Bir zahmet anlasın. İşte kabul etme, kabul etme. Ula ben ne yapacağım? Ulan Tiky, yine beni koydun alı fırçası gibi kenara.
Ne zıkkım yersen ye be. Ben de tek kutlarım, ne olmuş? Hayırdır oğlum, siz canınıza mı susadınız lan? Bunun tadına bak!
Beyler, bu gece planımızı uyguluyoruz.
Plan neydi ki?
Ebenin şemsiyesiydi Mahmutcan.
Tamam lan, didişmeyin. Evlerin konumlarını WhatsApp'tan attım. Gece 2'de o konumlardan sessizce ne alabiliyorsanız alın çıkın.
Ya biz bu hırsızlığı niye yapıyoruz ki? Millet sanki çok mu eşya alabiliyor?
Oğlum millet şimdi zam korkusuyla taksitli bir şeyler aldı. Biz de onları çalacağız.
Vış, soğan da çalalım mı ağabey?
Soğanı ne yapacaksın lan?
Ağabey öyle deme. Vallahi kuru fasulyeler çok güzel oluyor.
Çıktır git lan buradan. Çıktır.
He, zaten yeni yıldan sonra zama boğulacağız. Bir de bunu mu kutlayacağız? Oh ne ala.
DS, acil yardım etmelisin.
Altıma sıçtım hayvan herif. Dingo'nun ahırı mı burası?
Dinle, bazı hırsızlar Noel Baba kostümüyle evleri soyacakmış. Polisler onları arıyor.
Vay kırmızı donlu. Allah bilir kimin malını çaldın da burada bize yutturuyorsun.
İnan bana, çalacak olsam önce sizden çalardım.
Oğlum bak, yalan söylüyorsan geçen gün kullandığım kürekten 2 tane sokarım, haberin olsun.
Haberleri aç kendin gör.
Noel Baba kostümleriyle evleri soyan çeteler bu yıl daha fazla çoğaldı. Uzmanlar evini kilitleyip donunuzu kontrol etmeden uyumamanız için uyarıyor.
Hii, lan ben hiç donumu çalmışlar diye bakmıyordum ha. İyi demiş uzmanlar.
Ne olur DS, şu işi bir halledelim. Başka bir şey istemiyorum.
E şimdi o kadar işini göreceğiz. Bakayım. Hem böyle hem mercan. Hem de kocaman. Bir kilo da bulgur verirsin, seneye kısır yaparım. Nasıl olur?
Vallahi ne zamandı da canım çekiyordu.
Seni boğarım lan!
Sence bu işe yarar mı?
Vallahi ben görsem direkt dalardım içeriye.
Neler topladınız bakalım, çıkarın malları.
Son model düdüklü tencere.
Bu ne lan? Çala çala bunu mu çaldın?
Öyle deme birader, başında saat var. Kuruyorsun hatırlatıyor. Ayrıca fiyatı 10.000 lira.
Vay hayvanlar, Allah'ın tenceresi bile bizden daha pahalı olmuş.
Ben de konuşan bardak çaldım.
Ulan salak, bunun ne değeri var?
Öyle deme namussuz. Bunu kaldırınca bismillah diyor, sevap kazanıyorsun.
Aferin gerizekalı. Bir 10 kere kaldırsan cennetlik olursun artık.
Abi, Ebu Bekir'de lahmacun indirime girmiş.
Yavaşça aç kapıyı, yavaşça. Ses yapma.
Aa vallahi dolar lan.
Topla topla topla, çabuk topla.
Vallahi dolar.
Hayırdır çocuklar, yolunuzu mu kaybettiniz?
Abi çöpçü baba da dolar çalmaya gelmiş bak.
Ne diyorsun ihtiyar? Üçe karşı teksin, bize mi diyorsun? Sen öyle san. Neyse!
Senin ben kırmızı donuna tüküreyim Noel Baba. Sana o kadar orada kal dedim. Fukara sümüğü gibi duvara yapıştın salak.
Sağ olasın genç adam. Sayende evimize gidip ailemizle vakit geçireceğiz.
Ne demek polis ağabey, vazifemizdir.
Neyse, artık seni uslular listesine almamam için bir sebep yok.
Sen onu bırak şimdi. Geçen yıl söylediğin cümleye uygula bakalım.
Ne demişim ben? Bir daha bu ülkeye adımımı bile atarsam ışıklı yılbaşı ağacı olayım. Ya ben öylesine demiştim.
Bekle bekle, ışıkları getiren bekle.
Eğer beni ağaç yaparsan seni listeye almam.
Ha, o zaman yapacak bir şey yok. Tiki nasıl bir eder? Işık saçan gel gel balonumuz oldu.
Bu evden nefret ediyorum.
Brım brım. He? Aa!